Kırdığımız bloklardan araba çıkartmaya çalışacağız. Ve sonrasında da araba galerilerimizi yükseltmeye çalışacağız.
Hadi bakalım Göğe amca. Seni yeneceğim.
Hayır, ben seni ineceğim Tombiş. Bak zaten ben iki tane araba bile çıkardım.
Aa, olamaz. Hemen benim de o zaman araba çıkarmam lazım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arabalarımızı satacağız ve milyoner olmaya çalışacağız. Bakalım Tombiş mi inecek yoksa ben mi? Yorumlara yazın. Hemen şimdi arkadaşlar arabamızı şöyle koyalım. İşte bu. Arkadaşlar şuna bakın. Turuncu bir Range Rover çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, biz bunu satarız arkadaşlar. Bir de buraya böyle A T V çıkarttım. Şu A T V bakın, bunu da satarız. Tombiş ne yapıyor acaba? Tombiş'e bakayım şöyle.
Ee, e, araba çıkarmam lazım ama çıkmıyor. Bir sürü eşya çıkıyor Göğe amca.
Aa, Tombiş başlamış arkadaşlar. Hemen bizim de şöyle araba çıkarmamız lazım. Bakalım neler düşüyor. Koltuk düştü arkadaşlar. Ampul düştü. Bu ampul alalım arkadaşlar. Bu ampulü galerimizin içine koyarız yani. Ve galerimiz çok güzel gözükebilir. Bakalım ne çıktı. Odun çıktı. Abi boş boş şeyler de çıkabiliyor böyle arkadaşlar yani. Hmm, tamam bunu alalım. Aa, bir tane araba çıktı. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Hemen merak edelim. Tombiş çıkaramadın mı hala?
Göğe amca yok çıkmıyor. Eşya çıkıyor sadece ya.
Tombiş senin ben şansına tüküreyim ya. Şansın yok senin. Hadi bakalım bunu da koyalım arkadaşlar şöyle. Neymiş bu? Oha, B M W Z dört arkadaşlar bu. Şöyle bir kaputunu kapatsak ya şunu şöyle bir yap. İçine binsek arkadaşlar merak ettim bir. Şu kapılarını da şöyle kapatalım. Şu bagajını da şöyle kapatalım ve arabamıza binelim arkadaşlar. Oo, oo, çok iyi arkadaşlar. Arabanın sesine bakın, çok güzel. Oho! Şöyle birazcık arabayı geri çekelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu da satacağız. Şöyle o yüzden araba galerimizin önüne koyalım bunu. Müşterimiz burada gelip beğenecek arkadaşlar. Şimdi çıkan eşyalarımızı şöyle galerimize koyalım. Görmüş olduğunuz gibi avizemiz oldu arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar şöyle dikkat kayabilir işareti koyduk. Hadi bakalım, bir de arkadaşlar buraya çekmece çıktı. Bu çekmece de şöyle şimdi koyalım arkadaşlar. Sonrasında işimize görür. Hadi bakalım. Aa, burada da ağaç var arkadaşlar. Şöyle oh abi gerçekten ben çok şanslıyım. Bir tane de araba çıktı ya. Bu neymiş? Şunu şöyle bir koysak arkadaşlar, neymiş bu ya? Abi bu ne? Arkadaşlar tank gibi bir araba çıktı abi. Bir dakika şunu şöyle bir bagajını şöyle bir kaputunu kapatamadım arkadaşlar ya. Heh, tamamdır, kapattım. Abi gerçekten efsane bir araba, şuna bakın. Tombiş ne yapıyor?
Ben de arabamı çıkarttım işte bu.
Oha arkadaşlar Tombiş Audi çıkarmış. Bir de ne çıkarmış? Oha Tombiş Rolls Royce çıkarmış.
He, çıkmadı ama çıkmadı, bak şimdi bana Audi'ler Rolls Royce çıktı.
Arkadaşlar Tombiş önüne gidiyor vallahi. Bunları satarsa çok para kazanır Tombiş. Hadi bakalım. Biz de devam edelim. Şöyle birazcık arkadaşlar bunları kıralım. Şöyle çimen bloğu falan kıralım. Aa, aa bir tane çıktı, tamam. Neymiş bu? Audi. <laughs> Tombiş bana da Audi çıktı.
Ne? Orada mı çıktı sana da?
Evet Tombiş, bana da Audi çıktı elimde, bak görüyor musun? Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle odun kıralım bakalım, acaba odundan ne çıkacakmış ya? Aa, burada mutfak eşyası çıktı. Bunu arkadaşlar galerimizin içine koyarız. Birazcık galerimizi güçlendirmemiz, güzelleştirmemiz lazım yani. Bakalım burada ne var? Bayrak çıktı arkadaşlar. Küve çıktı. Aa, çok güzel şeyler çıkıyor. Şöyle kazalım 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 bakalım iyice. Hop, buraları da şöyle kazalım. Biraz da yaprak kazalım arkadaşlar. Yapraktan diyecektim tam. Araba düşüyor diyecektim ve bir tane daha düştü. Bu ne? Porsche. Hemen denememiz lazım. Tombiş.
Göğe amca bak. Bana ne çıktı? Bana da Porsche çıktı.
Aa, Tombiş'e de Porsche çıkmış arkadaşlar. Hadi bakalım hemen şöyle bir deneyelim bakalım. Oo, çok iyi değil mi? Sarı bir Porsche'miz oldu arkadaşlar. Arabamız yani yakıyor abi. Efsane bir arabamız daha oldu arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da Audi'ydi. Audi'yi de şöyle koyalım bakalım. Oo! Audi efsane gözüküyor. Şöyle kapılarını kapatalım arkadaşlar Audi'nin. Tamamdır. Bence artık bunları satmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Birazcık şimdi para kazanmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi bağırmamız gerekiyor ve köylülerin buraya gelip arabaları satın alması gerekiyor. Buyurun, buyurun, buyurun. Yeni galerimiz açıldı. Gürol Çalışkan galerisine gelin. Burada efsane bir sürü envai çeşit arabalarımız var. Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun bana gelin, bana gelin. Gürol Çalışkan kalesini boşayın. O iğrenç arabaları var. Bende ise lüks arabalar var.
Hayır Tombiş, inanmayın. Buraya gelin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ha, merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba takasçı. Hoş geldin.
Aa, lamam hayatını kaybetti ve benim de şehir şehir gezip takaslar yapmam gerekiyor. O yüzden sizden bir araba alacağım.
Tabii ki e, lamanızın öldüğüne gerçekten çok özür dilerim, üzüldüm beyefendi. E, gelin buyurun. Burada bir sürü arabalarımız var. Burada B M W Z dört var.
Vay canına, bu gerçekten bayağı bir fiyakalıymış. Ama bana şöyle jip tarzı bir şey lazım. Araziye falan gideceğim ya, dört çeker olması lazım. dört çarpı dört.
dört çarpı dört ise buradaki Range Rover'ı size öneririm beyefendi. Bakın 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 şöyle arabaya bir bakın yani. Araba ateş ediyor. Şöyle kaputunu kapatalım. Kapılarını kapatalım beyefendi. Siz isterseniz şöyle dikkatlice bakın arabaya.
Ha, şöyle bakayım bir. Vay canına, gerçekten de çok iyi gözüküyor. Tamamdır, ben bu turuncu Range Rover'ı satın almak istiyorum.
Tabii ki e, fiyatımız tam beş bin elmas.
beş bin elmas mı? Oo, çok iyi. Hemen veriyorum. Şöyle buyurun, beş bin elmasınız. bir, iki, üç, dört ve beş, altı. Bin de size ikramım olsun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Oo arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. beş bin elmasa sattık. beş bin elmasımız oldu bile.
Buyurun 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 köylüler. Burada görmüş olduğunuz gibi çok lüks arabalarımız var. Hepsi de uygun fiyatlara satılıktır.
Hayır olamaz. Arkadaşlar Tombiş'e bakın. Tombiş bayağı bir köylü getirmiş oraya ve benden zengin olacak. Onu durdurmamız gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes şu anda video like atarsa korkunç köylüye dönüşeceğim ve Tombiş'in müşterilerini kovacağım. Hadi bakalım video like atın ve korkunç köylüye dönüşeyim. Tombiş'i trolleyeyim. Hadi like atın, like atın. Evet şuna bakın. Korkunç köylü oldum. Ana ne kadar korkunçum.
Hadi bakalım gidelim ve şimdi Tombiş'in bütün müşterilerini kovalım. Vaa! Ben korkunç köylü. Sizi yiyeceğim. Eğer buradan gitmezseniz hepinizi yerim. Tombiş'le alışveriş yapmayın.
Aa, olamaz. Hemen buradan kaçmamız lazım. Korkunç köylü geldi.
Hayır olamaz. Of ya, bütün köylüler gitti.
Tombiş seni yiyeceğim. Buraya gel. Vaa!
Hey, olamaz, imdat imdat.
Arkadaşlar tamamdır. Tombiş'in bütün müşterilerini kovdum. Artık şöyle kendime dönüşebilirim. <laughs> Hemen gidelim şimdi yanına da benden bilmesin. Tombiş, Tombiş ne oldu?
Göğe amca daha demin korkunç köylü geldi.
Korkunç köylü mü geldi? Allah Allah. İyi tamam Tombiş.
Aa, çok korkuyorum.
Neyse hadi ben satış yapıyorum. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar Tombiş'in vallahi var ya, gördünüz mü? Bütün müşterilerini gönderdik. Hadi bakalım biz şimdi araba çıkarmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle yaprakları kıralım bakalım neler çıktı. Aa, burada birkaç tane daha eşya çıktı arkadaşlar. Bunları da şöyle birazcık galerimizin içine yerleştirelim ya. Ne diyorsunuz? Birazcık galerimizin içine güzel yapalım arkadaşlar. Buraya şöyle küvet koyacağım, tamam mı? Bu küveti de... Aa, bir dakika, küveti koyamadım arkadaşlar. Küvet kırıldı ya. Heh, tamam, buraya sandalye koyalım. Başka ne koyabiliriz? Bir tane daha sandalye koyalım arkadaşlar. Burada müşterilerimiz bekleyebilir içeride. Bu bayrağı kaldıralım. Türk bayrağı dışında hiçbir bayrak kullanmam abi ben. Ee, başka neler varmış? Aa, poster. Bu posteri de şöyle yerleştirelim. Bir de arkadaşlar burada çocuk köylüler gelirse burada oyun oynar diye bir de bunu koydum. Bakın çocuk köylülerin oyun oynaması için. Başka ne varmış? Ee, şöyle bakıyorum. Yatak. Evet. Eğer müşterilerimiz beklerken yorulursa arkadaşlar buradaki yatakta yatıp dinlenebilecek. Çok iyi oldu. Bir de buraya tabak çanak koyalım. Heh, işte oldu. Başka ne varmış? Oo, bir de masa, yemek masası. Tamamdır. Bence galerimiz gittikçe çok güzelleşiyor arkadaşlar. Bir de buraya oyun şöyle atari koyacağım. İşte oldu. Tamamdır. Şimdi kazmaya tekrardan devam edebiliriz. Buraya da bir tane daha atari koyalım. Köylülerin canı sıkılmasın beklerken arkadaşlar. Burada gelip oyun oynayabilirler. Hadi bakalım. Şimdi şöyle kazmaya devam edelim. Araba çıkarmaya devam edelim arkadaşlar. Umarım araba çıkar. Şöyle hadi. Hadi çıksın çıksın. Ne çıktı? Yatak çıktı abi. Çıkmıyor araba ya. Şansımız düştü galiba. Ama merak etmeyin, ben çıkaracağım. Hadi bakalım. Şöyle kıralım. Çıktı mı? Hayır arkadaşlar. Yine çıkmadı.
Ha, şöyle kıralım bakalım neler çıkıyor. Araba çıkacak mı? Sandalye mandalye. Oo! Araba çıkarttım. Bir saniye şu arabayı bir denemem lazım ya. Oğlum bu ne böyle? Bir dakika şunu koyayım. Oo! Bir tane daha Audi. Audi çıktı, Audi. Güzel güzel, ben bunu satarım.
Arkadaşlar birazcık çimen kazacağım yani. Hadi bakalım. Çünkü daha demin araba çıkmadı diyecektim. Çıktı. Tamamdır. Bu neymiş? Şöyle bir yerleştirelim. <gasps> Dodge Challenger. Hem de turuncu rengi. Bayıldım. Efsane. Şöyle bir test edelim arkadaşlar ama bagajını falan kapatalım abi. Bu ne? Kaput maput her şey açık. Gözünü seveyim. Hırsız arabası gibi ya. Şöyle. Şöyle da kapatalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi şöyle binelim arabamıza.
Oo. Duyuyorsunuz mu abi, bu ses ne? Bu ses ne? Arkadaşlar gerçekten çok iyiymiş. Hadi bakalım. Oo, arabaya bayıldım. Tamam, bunu böyle buraya koyalım o zaman. Ve kapısını da şöyle kapatalım. Bunu arkadaşlar biz satarız. Bunu da satarız yani. Birazcık daha çimen kıralım bakalım arkadaşlar. Çimenden daha demin araba çıktı. Büyük ihtimalle yine çıkabilir. O yüzden şöyle birazcık daha kıralım. Saçma sapan şeyler de çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi derken bir tane de araba çıkarttım. Bu neymiş? Oo, Ford Mustang. Abi Ford Mustang çıkardım. Bir dakika. Tombiş?
He he, Lamborghini çıkardım ben Göğe amca.
Hayır! Lamborghini mi?
Evet, Lamborghini. Birazdan seninle bu Lamborghini ile yarışacağım.
Hı, olamaz. Benim de yarışmam için arkadaşlar güzel bir araba çıkarmam lazım. Hadi bakalım şöyle. Şunu koyalım. Evet, bu Ford Mustang iki bin yirmi altı modeli arkadaşlar. Bu en son kasası. Bunu da güzel paraya satarız. Şimdi arkadaşlar bizim artık satacak değil de Tombiş'e yarışacağımız için güzel bir araba çıkarmamız lazım. Çünkü Tombiş yarış için kendine Lamborghini çıkarmış. O yüzden hemen şöyle hızlıca gidelim ve birazcık da araba çıkarmaya devam edelim. Hadi, hadi abi lütfen lütfen bana Lamborghini veya Ferrari çıksın arkadaşlar. Veya Bugatti de olabilir yani. Şöyle kıralım, kıralım bakalım neler çıkacak şöyle. Hadi, hadi abi çıkmıyor. Aa, bu ne? Araba göstergesi çıktı ya. Çıka çıka araba göstergesi çıktı ya. Neyse hadi bakalım. Ben inanıyorum arkadaşlar. Çıkaracağımıza, güzel bir araba yarışı çıkaracağımıza inanıyorum abi. Şöyle kazalım, kazalım. Hadi, hadi. Tabela mabela çıkıyor. Ana, kaybetmeyeyim ya. Ben bu yarışı kaybetmeyeyim hadi.
Ve çok arabam olduğu için düğme geldi. Hadi bakalım o zaman arabaları satmak için başlıyor. Buna basınca bütün arabaları satacağım. Hadi bakalım basalım. Vay canına, bütün arabaları sattım. Vay, tam bir milyon elmasım oldu.
Hadi bakalım kazmaya devam edelim. Acaba araba çıkaracak mıyız? Aa, bu ne? Bir dakika bir dakika. Bakmam lazım. Arkadaşlar. Aa, Ferrari! Ferrari çıkardım. Tamamdır. Artık yarışa hazırım. Tombiş.
Göğe amca ne oldu, yarışa hazır mısın? Seni yeneceğim Lamborghini'mle.
Bekle bekle. Şimdi ben bu arabaları satayım da geliyorum Tombiş. Ne yazıyor burada? Arabaları satmak için bas. Evet arkadaşlar, bir sürü arabamız olduğu için ve süper araba çıkardığımız için artık buraya düğme geldi. Düğmeye basalım ve arabalarımızı satalım. Woohoo! Şuna bakın. Arkadaşlar bir sürü elmasım oldu. Ne kadar olduğunu hiç bilmiyorum vallahi. Tombiş.
Göğe amca o Ferrari mi?
Evet Tombiş bak burada Ferrari'm var. Ben bu Ferrari ile yarışa geleceğim ama bekle. Bunu, bu elmasları şöyle bir içeri girip sandığa koymam gerekiyor. Tamamdır, Ender sandığı burada arkadaşlar. Hemen şöyle elmasları içine koyalım. Abi ya bu ne bu ne bu ne, sığmayacak arkadaşlar. Elmaslarım sığmayacak. <laughs> Vallahi sığmadı. Tamamdır, end sandığına koyduk. Hadi bakalım Tombiş, hazır mısın? Yarışa gidiyoruz.
Hazırım Göğe amca. Hadi bakalım arabana bin.
Hadi bakalım, ben de şöyle arabama bineyim ve arkadaşlar yarış pistine gidelim. Tombiş'e yarışacağız ve kazanan kişi bu challenge'ı kazanmış olacak. Hadi bakalım yarış pistine gidelim. Uuu, Ferrari ile hem de. Tombiş'le birlikte yarışma vakti geldi. Bu görmüş olduğunuz yarış pistinde engellere geçerek Tombiş'le yarışmaya çalışacağız. Hadi bakalım Tombiş, üç deyince başlıyoruz.
Hazırım Göğe amca, seni yeneceğim.
bir, iki ve üç. Yarış başlasın. Evet arkadaşlar, önümüze engel çıktı. Çok dikkatli olmamız lazım. Engellere çarpmadan. <laughs> Ha ve Tombiş de bu arada geçtim. Arkamdasın Tombiş.
Hı, seni geçeceğim Göğe amca, geçeceğim seni.
Hayır, engellere çarpmadan dikkatli bir şekilde geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle geçeceğiz. Tamamdır. Buradan böyle geçiyoruz. Sonrasında da şöyle. Abi abi yine önümüzde kuzular var. Çok dikkatli olmamız lazım. Tamam. Buraya böyle geçtim.
Hı, hı, çık önümden, önümden çık.
Aha, basabilirim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım Tombiş. Hayır, Tombiş geçmem lazım. Aa, dur, durdum, durdum. Aa, arkadaşlar ilerleyemiyoruz. Bakın, çünkü görmüş olduğunuz gibi burada lav parkuru var. O yüzden şimdi arabamızı şöyle elimize alacağız. Hadi bakalım Tombiş, ben ilerliyorum. Hemen şöyle atlayalım. Oo, çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Lava düşersek yarışı kaybederiz.
Ha, geldim ve şimdi buradan şöyle şuraya atlayacağım.
Hayır arkadaşlar, Tombiş önümde. Hayır, çok hızlı olmam lazım. Ha, geldim Tombiş. Buraya gel, seni lava atacağım, lava atacağım.
Aa, bırak beni, bırak beni.
Ha, gel buraya Tombiş, gel buraya. Aa, tutamadım arkadaşlar. Of ya. Neyse hadi. Aa, şöyle gel buraya, tutamadım.
Aa, bırak beni, bırak beni.
Ha, tuttum kafanı, kafanı tuttum Tombiş.
Aa, bırak beni.
Tamam tamam, bıraktım Tombiş. Ha, çık şimdi önümden ve ben gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu lav parkuru yapmam lazım. Hadi sonra hop şöyle atlıyoruz. Uh, hadi bakalım. Hadi bakalım. Uh, buraya geldim. Sonra buraya geldim. Arabam elimde görmüş olduğunuz gibi. Hemen koyacağım buraya geçince. Tamam, buraya geldik. Ve sonra buraya ve evet. Arabamızı tekrardan şöyle koyalım arkadaşlar. Ve arabamın içine biniyorum.
Ben gidiyorum Göğe amca.
Hayır, olamaz arkadaşlar. Tombiş ya devam ediyor. Hadi bakalım şöyle yanlayalım birazcık. Oo, işte bu. Ferrari S F doksan'la yanlıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yanlayalım. İşte bu. Aha, bura, buraya geldim. Aa, bir dakika, bu ne? Hayır, olamaz. Yola devam etmek için buradaki basketbolu atmamız lazım.
Evet Göğe amca. Şimdi burada basket atacağız. Üç tane basket atan bu yolda devam etmeye hak kazanır.
Tamamdır bakalım. Hadi arkadaşlar. Şimdi bizim bu potaya üç tane basket atabilmemiz lazım. Eğer atamazsak yolu devam edemeyiz.
Ben atıyorum şöyle. Hadi bakalım. Birinci atacağım, birinci atacağım. Aa, aa, olamaz, atamadım.
Aa, Tombiş atamadı. Hadi bakalım. Şimdi ben atmaya çalışacağım şöyle. Oo, attım basket. <laughs> Ha, Tombiş.
Olamaz Göğe amca, atamıyorum ben ya. Şöyle bir deneyeyim yeniden.
Attım.
Hayır. bir bir. Durum bir bir arkadaşlar. Hadi bakalım. Basket atmam lazım yine. Aa, atamadım abi, atamadım. Of ya of, hadi hadi. Hadi atacağım bu sefer. Bu sefer atacağım. Odaklanacağım. Attım. İkinci basket attım.
Ha, ben de attım ikinci basketi.
Oh, arkadaşlar hadi bakalım, son bir sayımız kaldı. Bunu atabilmemiz lazım. Şöyle hadi. Aa, atamadım. Potada kaldı abi. Şansıma tüküreyim ya. Hadi bu sefer atamadım. Yine atamadım arkadaşlar. Yine atamadım. Bu sefer atmam lazım. Bu sefer atmam lazım. Abi takılıp kalıyor burada. Tombiş sen ne yaptın?
Ben de atamıyorum.
Harbiden atamıyoruz arkadaşlar. Harbiden yani atamıyoruz. Bir de şöyle bir atmayı deneyeyim bakalım. Abi yine takılı kaldı. Bu nasıl iş böyle ya? Şöyle attım. Tamamdır, attım ben.
Hayır olamaz.
Ha, Tombiş orada kalmaya devam et sen. Ben hemen şöyle arabamı elime alıyorum ve arkadaşlar devam ediyorum.
Ben de atacağım şimdi. Attım, ben de basket attım.
Ah, atmayı başardı. Olamaz. Arkadaşlar daha arabasını alana kadar aa, ben arabama binerim ve yoluma devam ederim. Hadi bakalım arkadaşlar, basa basa gidelim ve Tombiş'i geçelim bu yarışta. Hadi bakalım. İşte bu. Ha, olamaz. Hayır. Önümü zombiler kesti.
<laughs> Eğer yola devam etmek istiyorsan bize konser vereceksin. Bize şarkı söyle.
Tombiş burada işbirliği yapmamız lazım seninle.
Evet Göğe amca, zombileri şarkı söylemezsek eğer yolu açmayacaklarmış.
Aynen öyle. Hadi gelin zombiler, tamam. Size var ya çok iyi şarkı söyleyeceğiz. Tombiş'le birlikte var ya sizi çok eğlendireceğiz. Yo ye yo ye. Buraya bakın zombiler. Evet işte burada Gürol ve Tombiş burada. Zombilerin yanında. Gürol ve Tombiş zombilerin en iyi arkadaşı.
Evet, Göğe amca yanımdayken zombilerden korkmam. Ve bu yarış peşinde Göğe amca ezeceğim, o bir korkak bir tavuk.
Ne? Hayır, ben bir korkak tavuk değilim. Tombiş'i yarış pistinin içine gömeceğim. Çünkü Tombiş eziğin tekidir. Tombiş bir ezik ezik ezik.
Aa, hayır ben mecit değilim. Ben bir proyum, pro yarış prosuyum ben bir. Ve Göğe amca bana yenilecek. <laughs>
Hayır, yenilmeyeceğim, yenilmeyeceğim. Ben en iyi yarışçıyım.
Tamam, artık geçebilirsiniz. Bizi eğlendirdiniz.
Hadi gel bakalım Tombiş. Uuu, yaşasın. Ve şimdi arkadaşlar Tombiş'i bu yarış pistine gömme vakti geldi. Ve yarışımıza devam edelim. Aa, Tombiş önüme geçti.
Haha, seni yeniyorum Göğe amca. Aa, burada dikenler var.
Evet, burada dikenler var arkadaşlar. Dikenlere değmeden dikkatli bir şekilde geçmemiz lazım. Tombiş hadi ya, ne bekledin?
Göğe amca burası çok zor.
Aa, dikene değdim, dikene değdim arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım, bir dakika. Şuradan şöyle. Hadi bakalım. Sonra buradan şöyle yapsak. Aa, bir dakika. Hile yapabilirim. Aa, yandan geçiyorum arkadaşlar, çaktırmayın.
<laughs> Şöyle geçtim. Aa Tombiş ben seni geçtim.
He, olamaz.
Aa evet Tombiş seni geçtim. Ve yarış sonuna geldik. Ve burada ringimiz var. Tombiş, buradaki dövüş ringinde seninle birlikte savaşacağız. Ve kazanan kişi bu yarışmayı kazı- kazanacak.
Hadi bakalım o zaman Göğe amca.
Hadi bakalım. Şimdi hemen şöyle sandığı açıyorum arkadaşlar. Buradan eşyalarımızı alıyoruz. Ve buradan yayımızı okumuzu aldık. Ve hemen şöyle zırhlarımızı giyelim. Ve bunları şöyle düzenleyelim. Hadi bakalım Tombiş. Seninle savaşacağım. Kazanan kişi bu oyunu kazanmış olur. Elmamı yedim mi? Buraya gel Tombiş. İşini bitireceğim.
Aa, beni yenemeyeceksin Göğe amca. Beni hayatta yenemeyeceksin.
Göreceğiz bakalım Tombiş. Kim kimi koparıyor göreceğiz. Ha arkadaşlar Tombiş'i yay manyağı yaptım. Şuna bakın, bir sürü ok atıyorum.
Ha, buraya gel Göğe amca. Buraya gel, buraya gel.
Oh bana vuruyor. Bana vuruyor lan demek ki. Gel buraya. Ah, ah, olamaz. Elma yemem lazım. Elma yemem lazım. Ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar ölüyorum. Heh, tamamdır.
Ha, ben de elma yiyeceğim, ben de elma yiyeceğim. Bekle sen şimdi.
Hayır yiyemeyeceksin çünkü senin çoktan işini bitirmiş olacağım. Al bakalım, al bakalım.
Aa, ben ölmem Göğe amca. Ölmem ben.
Hayır öleceksin Tombiş. Bu savaşı ben kazanacağım. Buraya gel. Buraya gel. Bu savaşı benim kazanmam lazım. Hadi hop bam bam. Oh arkadaşlar Tombiş'e bir sürü ok atıyorum.
Hayır yapma. Yapma Göğe amca, yapma. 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 Hayır. Hayır. Olamaz, canım çok az, canım çok az. Hile yapıyorsun, hile yapıyorsun.
Hadi Tombiş işim bitti. Kendine iyi bak. Tombiş köşeye sıkıştırdım. Aa! Vay, yazı da çıktı. Gürol kazandı yazıyor. İşte bu oyunu biz kazandık arkadaşlar. Benim tarafımı tutanlar da oyunu kazanmış oldu. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane video var. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. O videolar da efsane videolar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın canım alem. Görüşmek üzere.